Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıf biyoloji kazanım kavrama testlerinin üçüncüsü ile karbonhidratlar ünitesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Ve birinci soruyla hemen çözmeye başlayalım. Evet, birinci soruda karbonhidratlarla ilgili üç tane özellik verilmiş ve bu ifadelerden hangileri doğrudur şeklinde bir soru yöneltilmiş. Birinci ifade gençler, genel formülleri C N H iki O N şeklindedir. Yani bu genel olarak doğrudur ama uymayan istisnalar da vardır arkadaşlar. Genel olarak dediği için doğru. Örnek olarak ise C altı H on iki oksijen altıyı söyleyebiliriz. Yani O altı şeklinde. Bu bir glikozdur arkadaşlar ama dediğim gibi uymayan istisnalar da vardır. Genel olarak dediği için de doğrudur. İkiye bakıyorum. Biyokimyasal tepkimelerde düzenleyici olarak görev yaparlar demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Düzenleyici olarak görev yapanlar proteinler ve vitaminler olarak karşımıza çıkacaktır. Üçüncü ifade ise monomerleri arasında glikozit bağları bulunur diyor. Evet, doğru arkadaşlar. Monomerler arasında glikozit bağları vardır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir diğer soruya da bakalım hemen arkadaşlar. Nişasta ve glikojen molekülleri için hangileri ortaktır demiş. Şimdi birincisiyle başlayalım. Çok sayıda glikoz molekülünden oluşma diyor. Doğru. Örnek olarak ise arkadaşlar şöyle bir açıklama yapabiliriz. N tane glikozun birleşmesiyle oluşurlar. Dolayısıyla birinci ifade doğrudur. İkiye bakıyorum. Bitkiler tarafından sentezlenme demiş arkadaşlar. Şimdi bitkiler tarafından sentezlenen burada sadece nişastadır arkadaşlar. Fakat glikojen bakteriler, mantarlar ve hayvanlar tarafından üretilir. Dolayısıyla ikincisi ortak değildir. Üçe bakıyorum. Dehidrasyon sentezi ile oluşma demiş. Yapım tepkimesi yani arkadaşlar ve açığa su çıkacaktır. Dolayısıyla glikoz ve glikoz, yani iki tane glikozu birleştirirsek maltoz artı suyun açığa çıkması örnek verilebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade. Yani bir ve üç olarak cevap E seçeneği olarak işaretleyebiliriz arkadaşlar şu şekilde. Bir diğer sorumuza bakalım. Bitki ve hayvansal organizmalarda bulunabilen polisakkaritlerin işlevleriyle ilgili bir tablo verilmiş bize. Ve burada hayvan ve bitki olarak ayırmış. Bir diğer önemli işlevi ise arkadaşlar deposal ve yapısal olarak verilmiş. Biz buradaki harflendirmeleri kodlamamız lazım, bulmamamız, bulmamız lazım. Peki, şimdi deposal olarak arkadaşlar önce deposal olarak düşünecek olursak A ve B'yi bulmak için söylüyorum. Burada hayvanda arkadaşlar deposal olarak glikojen bulunur. Bitkide ise arkadaşlar yine deposal olarak nişasta bulunur. Dolayısıyla A ile ifade edilen glikojendir, B ile ifade edilen ise nişastadır. Peki yapısal olarak bakalım arkadaşlar. Yapısal olarak ise hayvanda bu kitindir. E, bitkide ise arkadaşlar selülözdür.
Peki, şimdikisi hangisi doğru bir tanımdır diyor. Bunları artık kodladıktan sonra bakabiliriz. A seçeneğinde demiş ki gençler bize A azotlu bir polisakkarittir. A'da arkadaşlar glikojen olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla glikojenin içinde azot yoktur. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. B'ye bakıyorum. B hücre çeperini oluşturur demiş gençler. B nişastaydı. Deposal olduğu için hücre çeperi ile işi olmaz gençler. C şıkkına bakıyorum. C karaciğerde depolanır şeklinde bir bilgi verilmiş. C ise arkadaşlar burada kitindi, yapısaldı yine. Ve polisakkarit, yani yapısal bir polisakkarit olduğu için arkadaşlar bu da depo ile işi olmayacaktır. D şıkkına da bakalım. D insanlar tarafından sindirilmez. Doğru arkadaşlar, selülozdan bahsetmiş. E'de ise C ve D suda iyi çözünür diyor. C ve D suda iyi çözünmezler arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifade. Yani doğru olarak ise burada sadece D şıkkını söyleyebiliriz. Evet, bir diğer sorumuz gençler. Polisakkarit oluşumu aşağıdaki gibi ifade edilmiş. N tane monosakkariti birleştirip polisakkarit ve N eksi bir tane de su açığa çıkar şeklinde bize tepkimeyi verilmiş arkadaşlar, yazmışlar. Buna göre diyor hangileri yanlıştır? Şimdi hemen birincisiyle başlayalım. Polisakkarit üretimi bitki hücresinde gerçekleşiyor ise kullanılan monosakkaritler fruktozdur demiş arkadaşlar. Bu birinci ifade yanlış. Yani monosakkaritlerde gençler e, yapı taşı olarak sadece glikoz kullanılıyor. Fruktoz ise disakkarittir arkadaşlar. Peki ikinci ifadeye bakalım. Polisakkarit üretimi sırasında oluşan su miktarının bir eksiği kadar glikozit bağı kurulur demiş. Bu da yanlış bir ifade gençler. Bağ sayısı eşittir su sayısıdır arkadaşlar. Yani dolayısıyla ne kadar bağ sayısı varsa o kadar da su açığa çıkacaktır, oluşacaktır. Peki üçüncü ifademize bakalım. Üretilen polisakkarit eğer hayvansal ise hücre içinde yedek besin kaynağı olarak kullanılabilir diyor üçüncü ifade. Bu doğru arkadaşlar. Örnek verelim. Eğer ki glikojen ise bu yedek besin olarak kullanılabilir. Yani önce glikozu tüketir, sonra da deposundaki glikojeni ya da işte bitki ise de nişastasını tüketebilir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız burada. Daha doğrusu yanlış olan cevabımız D seçeneği, doğru şıkkımız ise D olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Peki beşinciye bakalım. Beşinci soruda bir polisakkarit olan selüloz ile ilgili demiş. Üç tane özellik verilmiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur diyor. Peki bir de suda çözünür diyor. Burada genel olarak baktığımız zaman arkadaşlar suda çözünmez. Çok az bir miktarı çözünür ama genel olarak çözünmez. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade arkadaşlar. İkiye bakıyorum. Bitkilerin hücre duvarlarında bulunur diyor. Evet doğru arkadaşlar. Bitkilerin hücre duvarlarında görev alırlar. Üçte ise selüloz lifleri bağırsakta mukus salgısını arttırır.
Buradaki mukus salgısı oldukça doğru bir tabir arkadaşlar. Çünkü selülozlu besinler yediğimizde bağırsakta sindiremiyoruz. Dolayısıyla bu nedenle de arkadaşlar çok fazla derecede sindirim enzimi ve mukus salgısı artıyor. Dolayısıyla buradaki mukus salgısı tabiri oldukça yerinde olmuş. Doğru cevabımız iki ve üç, o da D şıkkında mevcut. Peki altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda bir bitki hücresinde, burada bitki hücresi olduğu önemli arkadaşlar bizim için, gerçekleşen bazı dönüşüm olayları gösterilmiş diyor. Ve bu dönüşüm olaylarından hangisi kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. A şıkkında demiş ki bir sadece bitkiler tarafından gerçekleştirilir diyor. Bire hemen bakıyorum gençler. Karbondioksit ve suyu birleştirip glikoz oluşturmuş. Dolayısıyla olmadı arkadaşlar. Çünkü sadece bitkiler değil, bakterilerde de gerçekleşebilir bu olay. B'ye bakalım. İki hayvan hücrelerinde gerçekleşmez diyor. İki de arkadaşlar burada doğru. Glikozdan nişasta üretmişler. Bitkiler gerçekleştirir. Bu doğru bir ifade. Çünkü hayvan hücrelerinde bu olay gerçekleşmez gençler. Yani nişasta oluşumu gerçekleşmez çünkü hayvanlarda, ama bitkilerde gerçekleşir. Peki üçe bakalım. üçte ise tüm canlı hücrelerde gerçekleşir diyor. Yani glikozdan karbondioksit ve suya geriye dönüşüm olayı olmuş, parçalanmış gençler. Glikozdan karbondioksit ve su oluşturulmuş. Dolayısıyla bu oksijenli solunum arkadaşlar. Bazı canlılar bunu yapmayabilir. Yani oksijensiz solunum da vardır. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifade. Ama B şıkkı şu ana kadar kesinlikle doğru olan şık. D'ye de bakalım. D'de ise dört numaradan demiş arkadaşlar tüm hayvanlarda gerçekleşmez diyor. dört numaraya baktığımız zaman nişastadan glikoza doğru bir dönüşüm var. Yani nişastadan glikoz sentezlenmiş. Nişasta için amilaz enzimi bütün hayvanlarda vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu olay gerçekleşir. Peki E şıkkına da bakalım. üç numara için demiş ki bakterilerin tamamında gerçekleşir. Şimdi oksijenli solunum arkadaşlar, fakat oksijensiz solunum yapanlar da mevcut. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız sadece kesinlikle B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yedinci soru gençler. Hidrolizlerin sonucu tek çeşit monomer oluş, oluşturan karbonhidratlar hangi seçenekte bir arada verilmiştir diyor. Şimdi A şıkkında selüloz ve sükrozdan bahsetmiş gençler. Selüloz sadece glikozdan oluşur arkadaşlar. Sükroza baktığımız zaman ise glikoz artı fruktozdan oluşuyor. Dolayısıyla bunu ortak olarak almadık. Yani tek çeşit monomer olmadı. B'ye bakıyorum arkadaşlar. Maltoz ve fruktoz verilmiş. Şimdi maltoza baktığımız zaman iki tane glikozun birleşmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Peki fruktoza bakalım. Fruktoz zaten monomer. Dolayısıyla ortak olmadı, yine tek çeşit olmadı.
C'ye bakalım. Maltoz ve glikojen diyor gençler. Çok doğru. Maltoz az önce de söyledik. İki tane glikozun birleşmesiyle oluşurken glikojen ise arkadaşlar n tane glikozdan oluşur. Dolayısıyla C şıkkı doğru bir şık. D'ye de bakalım. Fruktoz ve sükrozdan bahsedilmiş. Fruktoz zaten monomer arkadaşlar. Sükroz ise zaten glikoz artı fruktoz, yani e, fruktozun zaten selülozun, e, sükrozun e, içinde mevcut arkadaşlar fruktoz bol bir miktarda. Dolayısıyla bu da tek çeşit olmadı. E şıkkına da bakalım. Nişasta ve sükrozdan bahsetmiş. Şimdi nişastada arkadaşlar glikoz çok. Yani n tane glikoz diyebilirsiniz. Sükrozda ise glikoz artı fruktoz arkadaşlar. Dolayısıyla bu da tek çeşit monomer olmadı. Ama C şıkkı doğru bir şık olarak karşımıza çıktı. Evet, burada üç farklı disakkaritin oluşumu sembolik olarak ifade edilmiş arkadaşlar. Buna göre hangi ifade yanlış bunu bulacağız. Şimdi A şıkkında diyor ki yeşil e, yıldız sembolü ile gösterilen molekül glikozdur diyor arkadaşlar. Şimdi burada eğer ki yıldızlara biz glikoz dersek arkadaşlar, şimdi direkt e, öncelikle şuradan gidelim. Bir kere iki tane glikoz maltozu oluşturacak arkadaşlar. Hemen bir altında mavi e, kare şeklinde gördüğümüz ifade ise yıldız artı kare. Buradaki kareye ise fruktoz diyebilirsiniz arkadaşlar. Yıldız artı kare de fruktoz olarak karşımıza çıkar. Bu şekilde. Peki en alttakine de bakalım arkadaşlar. Ee, en alttaki pembe olan, daha doğrusu yuvarlak olan yere de yıldız artı e, yuvarlak olan pembe gruba da laktoz olarak söyleyebiliriz ona göre. Şimdi burada A şıkkında demiş ki e, yeşil olan bu yıldız sembolü gösterilen molekül glikozdur diyor. Tamam, buna glikoz dedik zaten. Kodlamayı bu şekilde buna göre yaptık şu anda. B'ye bakıyorum arkadaşlar. Yıldız ve kare disakkarit bitki hücrelerine özgü ise e, kare sembolü demiş, fruktozu ifade eder diyor. Evet, biz buna zaten fruktoz olduğunu söyledik. Bu da doğru. Peki C'ye de bakalım. E, pembe yuvarlak sembolü demiş arkadaşlar hayvansal hücrelere özgü ise yıldız ve yuvarlak sembolü galaktozu ifade eder diyor. Burada yanlış arkadaşlar. Burada e, galaktozu ifade etmez, laktozu ifade eder. Sadece bir cümle oynaması olmuş burada. Yanlış olan bir seçenek. Peki D'ye de bakalım. E, burada turuncu renkli olan ise arkadaşlar bu sembol ise diyor, dehidrasyon tepkimesi sonucu oluşan su molekülünü ifade eder. Evet, açığa su çıkıyordu arkadaşlar. H iki O yani. Peki E'ye de bakalım. Yıldız ve kare demiş. Artı arkadaşlar yıldız ve e, yuvarlak pembe olan sembol ile gösterilen disakkaritler aynı hücrede bulunamaz diyor arkadaşlar. Evet, birisi çünkü bitkisel kökenli, laktoz ise arkadaşlar hayvansal kökenli olarak karşımıza çıkacaktır. Dolayısıyla burada yanlış olan sadece C şıkkı olarak karşımıza geldi.
Evet, dokuzuncu soru gençler. dokuzda ise bazı özellikleri verilmiş ve verildiği gibi olan karbonhidrat çeşidi seçeneklerin hangisinde belirtilmiştir diye soruluyor. Şimdi birincisiyle başlayalım. Hayvan hücreleri tarafından üretilen enzimlerle hidrolizi gerçekleşir diyor arkadaşlar. Yani buradan şunu çıkartabiliyoruz. Sindirime uğruyor diyor bize arkadaşlar. Şimdi selüloza baktığım zaman sindirilmez arkadaşlar. Aynı şekilde glikoz da sindirilmez. Dolayısıyla bu iki şıktan şu an için kurtulduk. Peki ikinci ifadeye bakalım. Patates, buğday, pirinç ve bitkilerde bol miktarda bulunur diyor. Burada zaten patates oldukça çok açıklayıcı olmuş. Yani nişastayı ifade ediyor arkadaşlar. Peki suda çok az çözünür diyor. Glikojen de arkadaşlar hayvansal kökenli olduğu için burada zaten otomatikman geçmiş oluyor. Daha önce şunu söylemiştim. Nişasta genel olarak çözünmez ama çok az miktarda çözünür. Burada bu iki şıktan da şu anda kurtulmuş olduk. Peki dördüncü ifadeye bakalım. İyot ile boyandığında diyor arkadaşlar mavi bir renk oluşturur diyor. Evet, yani İyot arkadaşlar nişastanın ayıracıdır. İyotu nişastaya damlatırsak mavi bir renk alır. Dolayısıyla cevabımız burada E şıkkı, yani nişasta olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, onuncu soru gençler, bir polisakkarit olan kitin ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A şıkkında demiş ki hayvansal yapı polisakkarittir diyor arkadaşlar. Şimdi böceklerde gençler dış iskelet kitinden oluşur. Burası bu açıdan baktığımız zaman evet hayvansal yapı polisakkarittir. Bu ifade doğru bir ifade. Peki B'ye bakalım. Mantarların hücre duvarını oluşturur. Evet, kitin arkadaşlar mantarların hücre duvarını oluşturur. Bu da doğru bir ifade. C'ye bakıyorum. Suda çözünmeyen bir polisakkarittir. Doğru gençler. Suda çözünmeyen bir polisakkarittir. D şıkkı ise yapısında glikoz molekülü ve kalsiyum elementi bulunur demiş. Şimdi burada küçük bir hata var gençler. Yapısındaki farklı olan madde kalsiyum değil azottur arkadaşlar. Ve hatta biraz daha açacak olursak glikoz amin var yani yapı taşlarında. Dolayısıyla burada D şıkkı bir kere yanlış. E şıkkına da bakalım. Eklem bacakların dış iskeletini oluşturur. Evet, bu doğru bir ifade arkadaşlar ama yanlış olan ifademiz ise D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Peki on birinci soru arkadaşlar. on birde bir resim şematize edilmiş bize. Aşağıda verilen deney tüpüne nişastayı sindiren amilaz enzimi konulmuş ve bir süre bekletilmiş gençler. Bekledikten sonra ise iyot çözeltisi damlatılıyor.
Bu deneyin sonunda demiş arkadaşlar verilenlerden hangilerine ulaşılabilir şeklinde de bir bilgi e, soruluyor bize. Şimdi burada gençler olay şu. Amilaz zaten içeriye ilave edilecek. Amilaz burada arkadaşlar nişastayı parçalayacak ve ortalık bir sürü glikoz olacak. Yani ortamda bir sürü glikoz olacak. İyotu sonra damlattığımız zaman ise arkadaşlar ortamda nişasta kalmayacağı için doğal olarak iyot renk değişimine sebep olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü iyot nişastanın ayracıydı. Glikozun ayracı ise Benedict çözeltisi ya da Fehling çözeltisi diğer arkadaşlar adı bu şekilde. Glikozun ayracı ise Benedict çözeltisiydi. Bu da şuna sebep olacaktır. Doğal olarak ortamda renk değişimine rastlamayacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar hangilerine ulaşabileceğiz. Bir de diyor ki çözelti mavi mor renk almıştır. Almaz arkadaşlar. Az önce açıklamamızda bunu söylemiştik. Peki ikiye bakalım. Tüpte su miktarı azalmıştır diyor. Doğru. Çünkü sindirim oluyor arkadaşlar ve su tüketilecektir. Üçe bakalım. Tüpte galaktoz miktarı artmıştır diyor gençler. Bu da yanlış bir ifade. Çünkü nişastanın içinde bolca glikoz var arkadaşlar. Dolayısıyla sadece doğru olarak ulaşabileceğimiz bir bilgi yalnız iki olarak karşımıza çıkıyor. Evet, son sorumuz arkadaşlar monosakkaritlerle ilgili olarak demiş hangileri doğrudur? Şimdi hemen bakalım gençler. Kanda bulunabilen tek karbonhidrat çeşididir diyor. Doğru. Örneğin arkadaşlar glikoz. İkiye bakalım. Sindirime uğradıktan sonra hücre zarından geçebilir demiş. Yanlış arkadaşlar. Zaten bunlar monomerler ve sindirilmezler. Üçe bakalım. Yapısında bir tane glikozit bağı bulunur diyor. Bu da yanlış bir ifade gençler. Monosakkaritler tek oldukları için yapısında bağ olmaz arkadaşlar. Yani monosakkaritleri birleştirirken glikozit bağı kurulur. Dolayısıyla doğru olan cevabımız sadece A şıkkında var arkadaşlar. Yalnız bir olacaktı. Evet, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek ve karşılaşmak üzere.